Arda Turan, Emre Belözoğlu gibi birçok ünlü isim Ponzi sistemine katılarak milyon dolarlar kaybetti. Bununla birlikte yeniden gündeme gelen Ponzi sistemi nedir? Son günlerde gündemdeki haberler ile Ponzi sistemi diğer adıyla Saadet Zinciri sistemiyle binlerce kişi mağdur olmuş durumda. Arkadaş çevresi ve günlük hayatta karşılaştığımız insanlardan da sık sık duyarak bu sisteme dahil olan çok sayıda kişi girdiğine pişman oldu. Kimisi parasını aldı, kimisi ise hiçbir şekilde parasını alamadı. Özellikle koronavirüs döneminde yaygınlaşan sistem günümüzde hala insanları mağdur etmeye devam ediyor. Ponzi sistemi nedir? Ponzi sistemi nasıl çalışır? Ponzi sistemi nasıl çalışır? Ponzi şeması ya da Ponzi sistemi insanlar arasında yüksek kar varmış gibi göstererek yatırımcıları bu sisteme dahil etmeyi hedeflemektedir. Sisteme ilk para aktaranların, sisteme sonradan giren yatırımcıların parasını almasıyla yapılan bir dolandırıcılık yöntemidir. Aslında ortada yüksek kar getiren hiçbir şey yok. Ancak sisteme girenler yüksek kar getiren bir üretim olduğunu, bu üretim sayesinde yatırımcılara para ödendiğini iddia eder. Böylece sisteme yeni yatırımcılar dahil edilmeye çalışılır. Ponzi sisteminde sisteme katılım olmadığı zaman, ortada para dönmediği için yeni yatırım yapanlara ödeme yapmazlar. Böylece Ponzi sistemi çöker.